Alice. Bir acayip bakıyorsun ya. Allah Allah. Hayırlısı. Gözlerin mi kızardı senin? Ne oldu kızım suyun altında? Bir garip bakıyor bu ama hayırlısı. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Işıklandırmalar falan. Ortam iyiymiş. Evet, tiyatroya girmeden önce bir şey denir. Loca denir. Localarda bir takılalım. Oo, ne güzel parlıyoruz ha karanlıkta. Ama localara giriş iznimiz yok. Niye? Halktanız biz. Fakiriz. Bizim locamız olamaz. İşte o localar. Yuh! Çapa mı o? Çapa mıydı? Çıpa mıydı? Çapa. Çapa olması lazım.
Ah, Alice! Delighted to see you again, my dear.
Seni yeniden görmek ne kadar güzel tatlım.
Your arrival is filled with fortunatality itself.
Really? I didn't even know.
Never mind. My pregnant show is about to pop. It requires only a medicament of your help velocity.
I don't have much experience, but I do need to reconstruct my...
Ha bu hamile o deniz şey fok balığı.
We can barter. Have a nice screwdriver, nearly new, or a nice hammer if you're more interested in...
There's a train that's corrupting Wonderland, and I'm looking for help to restrain or destroy it.
Most vexatious, no doubt, will address that monstrosity directly.
İşte bu trenden bahsediyoruz. Yardıma ihtiyacımız var.
Eventually.
Bu bize, bende her alete edevat var diyor.
Now, intermediate, more important matters.
Onu bırak diyoruz. Bana bunda yardım et.
Due to a logistical foul-up, some of the show's requisites need to be gathered.
Bam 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 bam.
The munificent script needs fetching.
Fetching.
The writer's overly imaginative and exploring several endings.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Then you'll need to assemble the show's tune-deaf music.
Bize toplamamız gerekenleri, ihtiyaç duyduklarımızı anlatıyor.
And finally, gather our stars, the show's tasty, nay, tasteful performers. You should leave now. The essentiality of haste is essential.
Şimdi gitmesin.
It hardly seems you're ready for the show.
Gerekenleri anlattı.
Why can't you assemble these things yourself?
An impresario has arrangements, ducks in a row, fish to fry, coal to Newcastle, etc., etc.
Zaten şova hazırlandığın yok. Sen toplasan ne olur bunları dedik.
Fetch the script from the writer, then we can batter or clatter or natter, as the case may be.
Mazeretler mazeretler.
Is the writer cantankerous?
To a personage of your distinguished repudiation, I blush at the notionality. He's an octopus, by the by.
Adamdaki şeye bak, rol kesmelere bak ya.
It's over that way. Ta-ta.
Tada. Biz esen kalın diyoruz, adam tada. Tamam, şunu olduracağız. Dayan yavrucuğum. Yok, çıkmıyor.
Oha, gerçekten hıçkırdım yalnız. Boya bak maşallah. Daha doğrusu cüsseye bak. Tamam, toplamamız gerekenleri söyledi. Açıkçası çok anlamadım. Net bir fikir sahibi değilim. Ama bayağı bir şey söyledi yani bize. Gidelim bakalım ne istemişse görelim. Kedi var. Eyvallah.
You're sufficiently fortified to kick some ass. To boot these creatures never be
<laughs> Kick some ass. Hı hı. Ahtapot mu ya? Ahtapot mu var? Ahtapotla mı kapışacağız? E yani artık burada aşağı atlıyorum. Ek. Sigara içen yengeç. Bir elinde de top var. Tam da iyi yerde kaçmış. Atacağım mı? Ne yapacağım? Yer mi Anadolu kızı? Ha, sen de yemiyorsun anlaşıldı. Bunu neyle öldüreceğim acaba? Atla mı? Bunu bir geç. Yengeçe girdim. Sağlı sollu. Ağzını burnunu kırmak için elimden geleni yapıyorum şu anda. Sıkıştırdım köşeye. Alice sağlı sollu yumruklarla girişiyor. Aradan doğduğuna pişman ediyor. Aman dinlemiyor. Vuruyor da vuruyor da pek bir işe yaramıyor sanki. Biraz daha zorlayıp bırakacak Alice sanki, evet. Biraz öyle olsun. Ağzını burnunu kırdım ama öldüremesem de kiminle uğraştığını şu anda anlıyor. Biz Wonderland kızıyız. Bunu herkes bilecek. Kaçayım. Hiçbir işe yaramadı bu arada. Ama güç gösterisi yaptık. Şemsiye mi kullanalım caps lock yapıp? Şemsiye yapacağım. Mecbur. Standart. Aha düştü. Uuu. Sık sık. Geliyorum Geronimo. Lan çık caps lock'tan. Ya bunu... Yine olmadı.
Atacaksan at topu. Aa, yüzüstü döndüğünde şeyle çakacağım ben. Tamam. At at. Koş. Bırak Caps Lock'ı. Şimdi göbüşüne göbüşüne vur. Hah. Lan ne oldu? Ağzını burnunu kırar mısın şunun? Olmadı mı? Tamam ama. Bunu yatıracağım. Oradan da gidip çakacağım. Aha, bir kol koptu bile. Şşş. Atar yaptırma. Wonderland kızına atar olmaz. Anne. Allah belanı versin. Sen nereden geldin? Pardon. Korktuğumdan değil de sayılar artınca biraz ayıp oldu sanki. At at. At at. Ya. Bunu nereye kadar sürdürebilirim acaba? Wow. Tamam. Mesafe açmam lazım. Birbirinden ayrıyken çakacağım. At at. İkisi de yapıştı birbirine, bırakmıyorlar ki. Ya. At, ne atacaksan at çabuk. Aha şimdi at işte, öbürü gelmeden at. Ya tuşlar çok şey. Lan bu geliyor bu. Bayağı dövmeye geliyor. Bunlar ağzımı kırdı. Lan çık Caps Lock'tan. Allah'ım ya Rabbim. Çok kötü.
Tam taktiği beceremedik ya. Şimdi Caps Lock. Ya Caps Lock da o kadar yanlış yerde ki ya Shift'e basıyorum ya Tab'a basıyorum. Bunun yine kolay bir yolu olmalı. Yuh, nereden başlattın ya? Şaka mı yapıyorsun sen? Allah kahretmesin. İlkini hemen öldüreceğim. İkisini birbirinden ayırmanın bir yolunu bulmam lazım benim ya. Ya bırak, yürü git. Fuzuli fuzuli anca konuşuyorsun. Şemsiyesiz indirmenin bir yolu yok mu ya? At at. Maalesef tek tek Caps Lock'a aslında ard arda bununla ağzını, burnunu. Şimdi dur. Tamam, kötü fikir yaramıyor, tamam. Neyse, bununla olur bu iş. Tamam. Sık. Ya. Hay olmadı be. Kızım kaç. Yaramıyor, yaramıyor. Kötü fikir. Diplerine gitmeme gerek yok. Tamam. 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 Oldu bu iş. Şimdi kafam biraz çalıştı. Lan.
Hayda, bunlardan mesafe açacağım. Yukarı çık yukarı. Tamam. Oo. Tamam, sürekli yukarılarda durarak yapacağız bu işi. Da, oğlum. Vallahi kilitledim galiba. Yok, böyle olmayacak, böyle olmayacak. Caps Lock'tan çıkıyorum. Sıksanıza ya. Bunlar topları gitti. Topunuz mu gitti lan sizin? Vallahi topları gitmiş. O zaman benim bunlara kilitlenmeme gerek yok ya. Ben bunları uzaktan indiririm. Top atamıyorlar artık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lan hızlı da lavuklar. Heh. Buraya vurabiliyor musunuz mu? Şöyle köşeye geçeyim. Heh. Güzel. Düştünüz kucağıma. Evet. Olacakmış. Olmuyor. Ya şu atı çeker misin Alice? Alice kurban oldum. Uy, kafasına ne güzel vurdum ha.
Ağzını burnunu kırdım ulan. Kırdım işte be. Ne oldu, bir sakinleşti sanki ortam. Ayağım uyuştu stresten. Oyundan mı geliyor, dışarıdan mı geliyor lan o ses? Oyundan geliyor. Tribe girdim resmen ya. Ne kadar küçüğüz. Olmadı. Eksik bir şey var. Bir şey eksik yaptım. Lan. Görmediğim, kaçırdığım bir şey mi var? Hah. Şimdi daha mantıklı bir şey oldu sanırım. Evet. Peki en yukarıda ne var? Sırf birkaç tane şey diye için mi gideceğiz? Orada bir zıplama pedi var. Ona zıplasam şuralara atacak. 3-5 diş için gidemem arkadaşlar oraya ya. Gerek yok bence yani. Ha geri buraya döndürürse burayı geçtikten sonra yaparız. Ama ana senaryoda ilerlemeye devam. Yak.
Place smells like a ripe distillery with a whiff of halitosis and urine.
It's a scent of unrecognized genius.
Sidik kokuyor, iğrenç şeyler kokuyor falan filan.
Piss off.
More empties than a Dublin brewery. The carpenter sent me.
<laughs> Dublin'deki meyhanelerden daha pis kokuyor diyor.
For starters, the carpenter is a pusillanimous, parsimonious, petty fucking moron.
That's his name, but he sent me for this script.
Doktor Who sen misin?
I need...
Your needs a shite. I need a drink. Who cares? I need those responsible for my abortive career in chains.
Senin isteğini kim sallar diyor. Bana alkol lazım diyor.
No joy. I need to know what love is. The world is mum. Just now, I need a dose of hide and seek. Find me thrice, fair maid. Be quick about it, and we can deal.
Bir kick about it. Bana aşk lazım falan dedi. Ben bir tek orasında... Eyvah, klavye yine kilitlendi. Ben bir tek orasında kaldım yani. Enteresan. Bize aşk lazım.